Hepinize merhaba arkadaşlar. Y K S yaz çalışma günlüğümü çekiyorum. Tarih iki Temmuz. Bugün ne yaptım? Bugün on bir tekrar yaptım. Şöyle Özdebir'in biyoloji denemesini şöyle göstereyim kitapçıda. Şöyle on beş denemesinden bir deneme çözdüm. on sekiz doğru netlemiyor. Şöyle on sekiz doğru, iki yanlış. Su yanlış değil de. Şunla şu. Sonra aynı şekilde kimyadan da çözdüm. Kimyanın kitapçığını da göstereyim bir dakika. Kimyanınki de böyle. Kimya fullledim. Evet. Böyle deneme. Ondan sonra fizikte de aynısı var. Fizikte on dokuzda bir yaptım. Bir tane saçlı soru sanırım. Şöyle bakayım. Aynen. Şu saçlı soruları bir de manyetizmayı çok yapamıyorum. Onu çalışmam gerekiyor. Matematikte de yirmi doğru yaptım. Şöyle göstereyim. Ondan sonra, e, başka ne çalıştım? Bugün toplam dört buçuk saat çalıştım. Çok çalışmadım o kadar. Şöyle fizikten de ha, birkaç test çözdüm sadece. Bu Aydın'ın fiziği, on bir fiziği. Vektör çözmedim. Kolaydı testi. Bağıl hareket, Newton çözdüm. Bir de bir boyutta sabit ivmeli hareket çözdüm. Hepsinden bir test çözdüm. Ondan sonra bir de biyolojide her konudan bir test çözdüm. Şöyle göstereyim. Bu kadar.